Diana mid var. Adam Nasus'a nasıl alabiliyor lan direkt gözü kapalı? Nasus'un jungle olma ihtimali yok değil mi? Hecarim banlamış. Draven Sona bot lane. Bir Nocturne daha mı patlatsak ya? Çok bir şey anlamadım ben az önceki oyundan. Bir tane daha patlatalım arkadaşlar. Bir tane daha deneyelim ya. Bir şey olmaz. Ya bir tane daha deneyeceğim ben bu char'ı. Erken level 3 pathing'i yapmak da mantıklı ama riskli. Gerek yok o riski almaya. Ona top lane. Swap atmamışlar. Oo. Bu lane'i terk edip roam atan sonralardan. O meta bitti ama ya. O meta biteli çok oldu be kanka. Illaoi'ye karşı okey olabilir bu arada. Ölmez Illaoi'ye muhtemelen. Yani sanmıyorum Illaoi'ye öleceğini mesafesini koruyup da. Kanka geleyim sana. Ama bot lane erken geliyor buraya. Öyle bir sıkıntımız mevcut.
First blood. You have slain an enemy. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Yeah, Nocturne useless bro. Yeah. Useless. Buradan çıkacak diyecektim. Çıktı ağzımdaki. Ya bunu öngörüp arkasına gidebilirmişim aslında da. Aa şeyle onu da kesebilirdim aslında. Bu ne yapıyorsunuz lan? Eşşoğlu eşekler. İtemimle onu da kesebilirmişim aslında. Neyse. Yardım nasıl yapacağız kanka? Geleyim de yetişemem. Derler.
An ally has been slain. Rampage.
Bu boş kovalamaç ya. Benim bu farmları almam gerekiyordu. Neyse. Takıma biraz güven verelim. 1v9 atabilirim dedim. Atabilirim de gerçekten. Çünkü çok fazla lead aldım. Rakip ormanı vermek istemiyorum mesela. Şu an adam 6 level bile değil. Bunu vermememiz lazım. 5 level'dır en fazla. 4 level gözükmüş en son. Diana'yı yanıma istiyorum o yüzden buraya. Ölme kanka. Niye ölüyorsun ki? Bana doğru kaçsa ölmeyecekti bu arada.
Nice. Buraya biraz mecbur. Bu oyun bitti arkadaş. Bunu yiyeyim senin. Ne yapıyorsun? Evet, Sona roam atıyor. Kanka senin pushlaman gerekmiyor mu? Niye slow push'ta? Oğlum niye slow push oynuyorsun? Pushlayıp alsana kuleden plate'leri. Burada arkadaşlar Rift falan almayacağım. Dümdüz bota gidip botu keseceğim. Rift'te falan işimiz yok ya. Dümdüz adamların mentalini patlatalım yoksa belli olmaz oyun. Kankacım sen ne yapıyorsun boş lane'de? Bu adam niye plate'leri almıyor oğlum? Hasta mısın Illaoi? Oğlum deli mi lan bu çocuk? Hareketlere bak. Boş koridorda ward falan atıyor hala. Sona'yı botta görüyoruz. Kuleden plate almak yerine koridorda sağ sol yapıyor herif. Bottan vermek istemiyorum bu arada. Deli lan bizim Illaoi. Şey atmam gerekiyor. Öleceğim yoksa. Deli lan adam. Ha, herkes deli oyunda. Ekko botta kankalar. Shutdown'umu vermek istemiyorum. Dikkat edin bak. Sıkıntı yok, Fear yedi.
An enemy has been slain.
NT. Ya ölmem herhalde direkt. Merkür botum var Ninja. Şunu kesmeye çalışabilirler. Samira lazım buraya. Oraya giremem kanka. Şu an girebilirim galiba.
Rampage.
İyi ki beklemişiz Samira.
Double kill.
Pulllayalım bunu. İçeride pink var. Smite'ım yok. Okay. Bu sefer ready çıktı galiba bunun. Onun oynayışı hak. Reportlayacağım ben bu Sona'yı bu arada. Benim takımıma gelse ben kafayı yerdim bu adam. Bu ne oğlum böyle? Meta mı kaldı kanka? Mağarada mı yaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Değil mi?
Killing spree.
Kaç stay var acaba? Ama ultiye dikkat. Hı. Ben öldüm galiba arkadaşlar. Ben elendim.
Mesela buna gerek yoktu ama mesela Diana girdi ya arkadaşlar. Ben ne yapayım şimdi? Girmeyeyim mi? Mecbur girdim. Shutdown verdim ama sıkıntı yok. Dönemezler. Kime gitti shutdown'um? Nasus benden 700 gold almış. Samira'dan 600 gold almış. Bence sıkıntı yok. Nasus direkt keseriz. Hiçbir şey yapamaz. Gerek var mıydı? Gerek yoktu ama. Zaten kuleyi alacaktık yani Rift. Şuraya pushlayacak birini kes. Büyük ihtimalle birisi golem alıyor. Golemden sonra pushlayacaktır. Nasus. Tek başıma kesemem. Diana'yla keseriz ama bunu. Kanka hiç fena vurmuyorsun. Yani tamam armorum yok üstümde de o hasar da iyiymiş yani. 8-1 oynuyorum ve bana o kadar hasar vurabiliyorsun öyle mi? Okay. Ananı satayım. Vallahi Q'yu koysaydı ölürdüm büyük ihtimalle. Kaç siteye var onun? 500 var mıdır? Yoktur ya dakika. Yani yine okey. Kaybettiği oyunda 400 stack yine iyi. Oğlum iki shutdown daha verdiler Nasus'a. 700 artı 300 daha. Ne shutdown aldı lan öyle? Öleceğim mi lan ben burada? Adam 4 tane shutdown aldı Nasus bu arada. 2 tane 700, bir tane 300, bir tane de 500 mi ne aldı o? Şurada adam. Knight'a gerek yoktu muhtemelen ama olsun. Bu ne yapıyor oğlum? Bu ne oğlum? Botu da alalım. Salak adamsın kanka. Oğlum o nasıl çıktı lan oradan? 3 kişi döndü what the fuck? Baron alamazlar. Bir tek ben öleyim. Denerlerse direkt ölürler zaten. Orada Zhonya atmamın pek bir anlamı yoktu sanki. Yaşar mıydım? Bence yaşamazdım.
Oo, o hasar kimden çıkıyor bilmiyorum ama herkesten çıkıyor herhalde. Güzel. Graves alabiliriz bu oyun. Bak Match Story'e bakınca aklıma geldi. Abi gel vs. Yok kanka ya, sen döversin bizi. Teşekkür ederim. Sen yendin sayalım VS'yi. Ben seni galip sayıyorum. Bu VS'nin kazananı sensin kanka. Teşekkür ederim. Graves'e bir değişiklik geldi mi acaba? Bir tane rün gelmiş. Ben ne olduğuna bakmadım. Para mara veriyormuş galiba. Kill aldığın zaman gold geliyor. Ne alaka oğlum? Böyle bir şeye ne gerek vardı ki şimdi? Her kill aldığımızda 70 gold geliyor. 7 kere 5 350 yapar. Bir de 20 gold daha mı veriyormuş her kill başına? Anlamadım. Bir şeyler diyor ama okumak lazım Türkçesini. Ya arkadaşlar, bu adam Karthus aldıysa ben mecbur Volibear alacağım bu. Umarım Volibear banlı değil. Karthus'u dövmem lazım. En iyi de bununla dövüyorum. Mecburen aldım bunu. Graves top lane'dir herhalde. Karthus görüyorsam bunu alacağım. Çünkü dediğim gibi dövmem gerekiyor çocuğu. Ben daha izleyeceğiz mecbur. Scale olan char'lara falan alıyorlardır herhalde oyunu. Ben anlamadım. Para mara veriyor. 500 gold falan veriyor herhalde toplamda. 500 gold fena değil. Bu adam nereye gidiyor ya? Graves mid mi acaba? Yoksa Karthus mu mid? Zed banlamış Karthus'u. Irelia banlamış. Anlamadım. Her türlü armor gireyim. He, 70, 90, 110. 20'şer gold artarak gidiyor. Okey. Bu arada coin flip olan oyunlardaki çoğu oyun coin flip alıyordu. Hemen kasarsın o rünü ya. Dakika 10'da 15'te ekstra 150, 550 gold geliyorsa çok fazla kırık rün yani. Geç mi kaldık? Geç kaldık. Graves'miş ormancı ya. Graves'i dövmeye çalışalım mı, farm'a mı oynayalım bilmiyorum. Geç kaldım Yuumi'ye de. At Q'yu kanka. Oğlum ona nasıl Q atamazsın? Adam 300'le koşuyor. Bro. Adam. Oğlum ne kazma heriflersiniz ya kanka.
First blood.
Ben gidiyorum ormanıma. Neyse kesmişler de devamı bok oldu.
An ally has been slain.
Yani. Yardım edemem kanka, kusura bakma. Skrenko Q'yu kaçırmayacaktı. Yuumi'ye Q kaçırma yani. Ne oldu? Graves score'a başladı. 3'e 2. Okey. Sıkıntı yok. Benim planım değişti arkadaşlar. Oyun.
Ölme. Hala gidebilir miyim sizce Blue'suna? Gerek var mı? Xayah beklemeye gerek var mı? Yok herhalde. Lan Blue yediğim bloğa bak. A. A. Okey. Bizimkisi gitmiş ölmüş bak. Eşşoğlu eşek. TP'si varken ölmüş bir de. Graves'in tapta olduğunu biliyorduk. Neyse. Ulan nasıl kesemedik ya Yuumi'yi? Minyon blok yedim salak gibi ya. Neyse Yuumi'de kaldı skoru. Gerçi Yuumi OP çağır da. Bunu Kassadin'e bırakmamız lazım. Okey. Benim ormanımı almış mı adam? Almamış, güzel. Bu Karthus trollüyor bu arada dümdüz. Yani böyle bir oynayış tarzı yok. Bu skorların hepsini Kassadin'e bırakmamız lazım. Bro. Bro. Anam anam anam. Yuumi ile şey geliyor. Base atıyormuş gibi yapsam ne olur? Gider miyiz burayı? Geliyorum, altı oldum. O Graves'e kill verirseniz Yuumi ile taşır bu arada, onu söyleyeyim. Graves'e skor bağışlarsanız taşır. Yardım eden isterseniz kanka. Yardım edin anasını satayım ya. E'mi atacağım şeye. Ölmem herhalde. Zaten. Sıfır. Karşı red çıktı ama Graves doldu. Gitmeye gerek yok. Bir tane şunu deneyeyim ya. Hiç yardım etmedik. Rift almam gerekiyor normalde de. Flash oynuyor Camille. Graves bot. Ben buraya Rift açarım arkadaşlar ya. Şunu da keserim hatta. Ultimi atmadım ama yine de ananı yiyeyim. Ölüşe bak benim. Bir de flash falan attık. Ölüşe bak. Tamam, yok. Ya kendime güvenseydim adamın yürüdüğünü biliyordum. Şuradan Q E'min üstüne R atsam muhtemelen keserdim ama ultime kıyamadım. Niye kıyamadım ben de bilmiyorum. Sıkıntı yok. Önemli değil. Kime gitti shutdown'um? Ezreal'a gitti. Olmaz, kazandık zaten. Dive'ı atmalı mıyım acaba?
Let's go.
Turret has been destroyed.
Yılı yok öyle.
You have slain an enemy.
Ha. Alıp bir de mid'e giden Karthus'u kesebiliriz burada. Smite'ımı Karthus'a saklayacağım.
You have slain an enemy.
Oradaki savaşı istiyor musunuz? Yürüyelim ama Camille falan da geliyor. Fiora'mız yok, Xayah'mız yok. Orası troll kankalar. Mecbur rift açacağız biz. Yapacak bir şey yok. Şeyi verdik. Exhaust'unu alayım bari şunu ya. Ejder'e gitmenin bir anlamı yoktu. O yüzden öyle yaptım. Buraya rift açalım. Mid kuleyi alalım. Inhib almadan bir de şunu alırsak. 3 kule almış olacağız ejder karşısında. Normalde ejderi vermemek gerekiyordu ama ikisi öldüğü için çok da yapacak bir şey yoktu. Bu en iyisi şu an. En azından 3 tane kule aldık.
Has destroyed a turret. Has destroyed a turret.
Graves kuşlarına geliyor. Ya, savaş isteyebiliriz ya burada sanki. Ama tek kaldım burada. Zhonya basmayacağım. Sarsam ölüyorum. Görek kaç artık istersen kanka. What the fuck? W vardı, can çektim. Oo, Yuumi. Yuumi nereden geçip beni kesiyor ha? Bu oyunu kaybedeceğiz ha, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Benim caps niye açık ya? İntiliyorlar bu arada. Evet mi? Bilenme kanka ya. Kanka hala da çok vuruyorsun bana. Yani ilginçtir ki. MR lazım bana. Gelsinler savaşalım, gelmezlerse de Fiora botu yarsın diyecektim. Bu da okey. Gerek yoktu TP'ye ama okey bu da. Ezreal ulti atabilir. Graves yetişemiyor zaten. Okey.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Öleceğimi düşünmedim. Kararsız kaldım hangisine gireceğimi de. Bizim takım kötü galiba ya. Bu Zayan build'i falan bilemedim. Benim hatam da var. Ölmemem gerekiyordu ama takımda gerçekten zayıf arkadaşlar. Aa, ne yapayım ben bu oyun ya? Yaranıp şunu beklememiz gerekiyordu. Kazanmamız lazım yine de. Bu adamın build'i çok troll. Crit kasmamış. Death'ten artı şey almış. Şımarık herif. Allah'tan Kassadin var da bir güvencemiz var oyunda ya. Kassadin olmasa daha berbat olacaktı her şey. Yine de şu adamın 16 olmasını falan beklemeden bitirmemiz gerek bir sonraki Nash'te. Mesela orada ne yapıyorsun Blitzcrank? Bizim bot lane gerçekten kötü bu arada yani. Saçma salak kill veriyorlar oğlum adamlara sürekli. Bu build ne oğlum böyle? Sanki çok iyi oynuyormuş gibi bir de build deniyor ya. Şımarık herif ya. Bak şu an ben mesela savaş yapmaya korkuyorum. Adamlar eşitlediler bence. Bounty falan duruyor hala ama Ezreal'da şey fena yapıştırıyor Camille. Anda. Ha, bu adam win trade. Aa, hemen bitirmemiz lazım. Win trade atıyor bu çocuk. Rakipte arkadaşı var herhalde bunun. Win trade var oyunda. Blitzcrank bilerek satıyor oyunu. Bazen para teklif ediyorlar oyunu sat diye. Öyle bir şey oldu herhalde. Bilerek satıyor herif. Hadi bakalım. GG. Acaba utanıyorlar mıdır şu oynadıkları oyunda ya? Utanç verici çünkü bayağı. Ben utandım onların adına. Bayağı kepaze bir gameplay çünkü şu ikisini yaptı. Öyle artık be kanka. Öyle artık anasını satayım. Yani gerçekten. Bitirelim şunu. Oyun botta var ya belki onu oradan. Penta atacak çocuk. Minyonları öldürüyor herif ya. Ne yapalım? 3. inhib alıp çıkalım mı? Doğdu. 3 inhib alıp çıkmak lazım.
Şöyle beklemeye gerek yok herhalde. Zonyam ya. Hemen abi burada. Göremiyorum ki anasını satayım.